Hac ibadetindeki tavaf geleneğinin kökeni ve pagan Araplar ile diğer dinlerdeki benzerlikleri. İslam'daki en kutsal ibadetlerden biri olan hac, özellikle Kabe'nin etrafında dönmeyi içeren tavaf ritüeliyle dikkat çeker. Bu ibadet, yalnızca İslam'a has gibi görünse de, tarihsel, arkeolojik ve dinler tarihine dair veriler incelendiğinde, tavafın İslam öncesi Arap kültüründe ve hatta daha eski uygarlıklarda mevcut olan kozmik ritüel döngü geleneğiyle benzerlik gösterdiği anlaşılmaktadır. Bu sorunun derinlemesine ve tarafsız bir cevabı için şu noktalar irdelenmelidir. Birinci tavafın tanımı ve İslam'daki yeri. İslam'da tavaf, hac ya da umre ibadetinin temel unsurlarından biridir. Kabe'nin etrafında güneşin hareket yönünün tersine, saat yönünün tersine, yedi kez dönülür. Bu dönüş, ibadet eden kişinin Allah'a teslimiyetini, dünyevi eksenden çıkıp ilahi merkeze yönelişini, İnsan, evren ve yaratıcı arasındaki kozmik düzeni temsil eder. Tavafın bu biçimi Kur'an'da doğrudan tarif edilmez, ama hac ibadeti genel hatlarıyla Bakara yüz yirmi beş ila yüz yirmi yedi, Hac yirmi altı ila yirmi dokuz gibi ayetlerde yer alır. Tavafın pratiği, detaylı olarak hadis kaynaklarında ve fıkıh literatüründe anlatılmıştır, özellikle Sahih Buhari ve Sahih Müslim'de. Peki bu uygulama tamamen İslam'a mı özgüdür? İkinci İslam öncesi Arap paganizminde Kabe ve Tavaf. İslam'dan önce Kabe, Mekke'deki en kutsal mabetlerden biriydi ve içinde üç yüz altmış put bulunduğu rivayet edilir. İbn İshak, Siret, Taberi, Tarih. Araplar Kabe'yi, Allah'ın evi olarak görür ama çok tanrılı inançlarıyla ilişkilendirirlerdi. Bu dönemde de Kabe'nin etrafında tavaf yapılırdı. Ancak bazı farklılıklar şunlardı. Tavaf sırasında bazı insanlar çıplak olarak dönüyorlardı. Sebebi, daha önce giydikleri giysilerle Tanrı'ya dönmenin günah olduğunu düşünmeleriydi. Bazı kabileler kendi putlarının etrafında da dönüş yapardı. Kabe sadece bir yapı değil, bir tür kozmik merkez, tapınma ekseniydi. Tavafın bu pagan biçimi, İslam ile birlikte tek tanrı inancı temelinde yeniden yapılandırılmıştır. Putlar kaldırılmış, çıplaklık yasaklanmış, niyet ve yön sadece Allah'a çevrilmiştir. Ancak ritüelin mekansal ve sembolik biçimi korunmuştur. Üçüncü Eski Mezopotamya ve Sümer'de tapınak etrafında dönüş. Sümer ve Babil kültürlerinde de bazı dini ritüellerde tapınağın etrafında dönme, adak adama, kurban sunma ve ilahi okuma gibi uygulamalar vardır. Bu dönüşlerin amacı, Tanrı'nın etrafında simgesel bir yörünge oluşturmak, kozmik düzenle uyum sağlamak, zamanın ve evrenin sürekli döngüsünü kutsamak. Bu tür ayinlerde rahipler, tapınak çevresinde düzenli aralıklarla yürür ve dualar okurdu. Ancak bu ritüel daha çok tören yürüyüşü şeklindeydi ve tavaf kadar sabit ve tekrarlı bir düzen içermezdi.
Dördüncü Hinduizm ve Budizm'de, Pradakshina ritüeli. Hint dinlerinde, Pradakshina veya Circumambulation, kutsal bir nesnenin, türbenin veya tanrısal bir yapının saat yönünde dönülmesini ifade eder. Hindu tapınaklarında ibadet edenler, kutsal taş ya da sunakların çevresinde tekil veya çoklu dönüşler yaparlar. Bu ritüel, Tanrı'nın merkezde olduğu ve bireyin onun etrafında bir yörünge oluşturduğu anlayışına dayanır. Budizm'de de stapa, kutsal anıt, etrafında dönmek ibadetin parçasıdır. Buradaki ritüellerle İslam'daki tavaf arasında benzerlikler bulunsa da yön, Hinduizm'de saat yönü, İslam'da saat yönünün tersi, niyet ve teolojik çerçeve tamamen farklıdır. Beşinci Yahudilik ve Hristiyanlıkta benzer törensel dönüşler. Yahudi inancında doğrudan tavafa benzer bir ritüel yoktur, ancak bazı özel ibadetlerde Tevrat tomarları etrafında dönüş yapılır. Sakot bayramında insanlar sinagogda Tevrat çevresinde dönerler. Bu, topluluğun Tanrı yasasına bağlılığını sembolize eder. Hristiyanlıkta da doğrudan tavaf benzeri bir ibadet yoktur. Ancak Orta Çağ'da Hristiyan hacılar kutsal mekanlarda, örneğin Kudüs, Santiago de Compostela, belirli bir düzen içinde dolaşır, kutsal alanın çevresinde dini ritüellerle yürürlerdi. Özellikle Katolik gelenekte, Via Dolorosa, İsa'nın çarmıha yürüdüğü yol boyunca yapılan yürüyüşler, sembolik anlamlar taşır. altıncı Zerdüştlükte ateş tapınakları ve ritüel hareket. Zerdüştlükte insanlar ateş tapınaklarında dua ederken, sabit yönlere bakarlar ama tapınağın çevresinde tavaf benzeri bir dönüş mevcut değildir. Ancak bazı rahip uygulamalarında kutsal ateşin etrafında belirli sayıda dönme ve ayin yürüyüşleri bulunur. Bu dönüşler daha çok evrenin kutsal merkezi olan ateşin etrafında enerji toplamak amacına yöneliktir. yedinci Tavafın sembolik ve kozmik yorumları. Tavaf yalnızca fiziksel bir dönüş değil, derin sembolik anlamlar taşır. Bu anlamlar tarih boyunca birçok din tarafından farklı biçimlerde temsil edilmiştir. İnsanın evrenin merkezine, Allah'a yönelmesi. Gezegenlerin güneş etrafındaki dönüşüyle özdeşleşen ilahi düzen. Nefsaniyetten arınıp ilahi merkeze yaklaşma süreci. Bazı İslam mistikleri, örneğin Mevlana, bu dönüşü, sema, ritüelleriyle sembolleştirmiştir. Mevlana'nın dervişlerinin dönüşü, tavafın mistik bir yorumudur. sekizinci Tavafın saat yönünün tersine olmasının anlamı. Bu detay, genellikle dikkat çekmez ama çok önemlidir. Saat yönünün tersine dönmek. Güneşin doğudan batıya yolculuğuna paraleldir. Kalp daima merkeze, Kabe'ye yakın olacak şekilde bir dönüş sağlar. Evrenin kozmik ritmine uygunluğu temsil eder, elektronların çekirdek etrafında dönüşü bile bu biçimdedir. Bu yönelimin, antik pagan kültürlerdeki ritüel dönüşlerin çoğuyla zıt oluşu, İslam'ın hem devamlılık hem de ayrım yapma yönünü ortaya koyar.
Dokuzuncu sonuç, tavaf ritüeli kültürel miras mı ilahi yenilik mi? Tarihsel ve kültürel olarak bakıldığında, tavafın biçimi İslam öncesi Arap paganizmine kadar izlenebilir. Ancak İslam, bu ritüeli putperestlikten arındırarak, tek tanrıcı, kozmik, ahlaki ve ruhsal bir çerçeveye yerleştirmiştir. Tavaf, İslam'ın birçok yönü gibi mevcut bir geleneği tevhid eksenli olarak dönüştürme örneğidir. Bu nedenle hem kültürel süreklilik hem de vahiysel yenilik taşıdığı söylenebilir. Akademik kaynaklar: Montgomery Watt, Muhammad at Mecca. Patricia Crone, Meccan Trade and the Rise of Islam. Karen Armstrong, A History of God. W. Montgomery Watt, Islamic Revelation in the Modern World. I. Goldziher, Introduction to Islamic Theology and Law.